Merhaba arkadaşlar, Dubai'ye hoş geldiniz. Bu büyüleyici şehirde sizlerle birlikte olmanın heyecanını yaşıyorum. Ben Gezgör, Dubai'den selamlar. Bugün sizlere bu harika şehrin en güzel ve en ilginç yerlerini göstereceğim. Bugün, çölün ortasındaki bu harika şehrin en güzel on yerini birlikte keşfedeceğiz. Dubai'nin sadece lüks gökdelenlerden ibaret olmadığını göreceksiniz. Evet, doğru duydunuz, Dubai sadece lüks gökdelenlerden ibaret değil. Burada keşfedilecek çok daha fazlası var. Burada herkese göre bir şeyler var. Tarihi yerler, dev gibi alışveriş merkezleri, nefes kesici manzaralar ve daha neler neler. Dubai'nin tarihi ve modern yüzünü birlikte göreceğiz. Dubai maceramıza hazır olun, başlıyoruz. Bu şehirde yapabileceğiniz o kadar çok şey var ki, her anı dolu dolu yaşayacaksınız. Unutmayın, bu sadece bir başlangıç. Daha fazlası için beni takipte kalın. Dubai'nin gece hayatı, kültürel etkinlikleri ve daha birçok sürprizi sizleri bekliyor. İlk durağımız dünyanın en yüksek binası, Burj Khalifa. sekiz yüz yirmi sekiz metre yüksekliğiyle baş döndüren bu yapı, Dubai'nin simgesi. Muhteşem bir mühendislik harikası olan Burj Khalifa'ya çıkıp şehrin ve çölün harika manzarasını izlemek inanılmaz bir deneyim. Birinci kattaki gözlem katından Dubai'yi ayaklarınızın altında görebilirsiniz. Gündüz gökyüzüne yakın hissederken, gece şehrin ışıltılı haline bayılacaksınız. Dubai'ye gelip de buraya çıkmadan dönmeyin derim. Sırada dünyanın en büyük alışveriş merkezlerinden biri var, Dubai Mall. Bu devasa yapı sadece alışveriş değil, aynı zamanda eğlence ve dinlenme için de mükemmel bir yer. Bu dev gibi yerde bin iki yüzden fazla mağaza, lüks markalardan yerel butiklere kadar her şeyi bulabilirsiniz. Moda, elektronik, ev eşyaları ve daha fazlası burada. iki yüzden fazla restoran ve süper eğlence seçenekleri sizi bekliyor. Dünya mutfaklarından lezzetler sunan restoranlar her damak zevkine hitap ediyor. Alışveriş sevenler için tam bir cennet. Her köşede yeni bir keşif sizi bekliyor. İster alışveriş yapın, ister sadece vitrinlere bakın, burada zamanın nasıl geçtiğini anlamayacaksınız. Ama Dubai Mall sadece alışverişten ibaret değil. Dev bir akvaryum, su altı dünyasının büyüleyici güzelliklerini gözler önüne seriyor. Köpek balıkları, vatozlar ve rengarenk balıklar burada. Buz pateni pisti, sıcak Dubai'de serin bir mola vermek için harika bir yer. Hem profesyoneller hem de amatörler için uygun. Ve hatta bir dinozor iskeleti bile var. Bu devasa fosil, tarih meraklıları için büyüleyici bir sergi sunuyor. Yorulduğunuzda ise lezzetli yemekler yiyebileceğiniz bir sürü restoran var.
İster hızlı bir atıştırmalık, ister uzun bir yemek molası, her türlü seçenek mevcut. Ayrıca akşamları düzenlenen su ve ışık gösterileri de kaçırılmaması gereken bir deneyim. Bu gösteriler, alışveriş ve eğlence dolu bir günü mükemmel bir şekilde sonlandırıyor. Dubai denince akla gelen ilk yerlerden biri, Palm Jumeirah. Denizin üzerine yapılmış bu yapay ada, palmiye ağacı şekliyle herkesi büyülüyor. Lüks otelleri, villaları, restoranları ve plajlarıyla Palm Jumeirah harika bir tatil vaat ediyor. Denize girebilir, güneşlenebilir, su sporları yapabilir veya palmiye ağaçlarının altında yürüyüş yaparak keyif yapabilirsiniz. Dördüncü bölüm, Dubai Marina, şehrin modern yüzü. Şimdi şehrin modern ve hareketli bir bölgesi olan Dubai Marina'ya gidiyoruz. Gökdelenlerle çevrili bu yapay marina, lüks yatları, restoranları, kafeleri ve mağazalarıyla Dubai'nin en popüler yerlerinden. Burada yürüyüş yapabilir, bisiklet kiralayabilir, tekne turuna katılabilir veya bir kafede oturup şehrin enerjisini hissedebilirsiniz. Özellikle akşamları Dubai Marina'nın ışıkları çok güzel. Beşinci bölüm, Burj Al Arab, yelken açın lükse. Dubai'nin simgelerinden biri de yelken şeklindeki Burj Al Arab Oteli. Dünyanın en lüks otellerinden biri olan Burj Al Arab'e sadece davetiye ile girilebiliyor. Ama otelin önünde fotoğraf çektirebilir veya çevresindeki plajda yürüyüş yaparak bu harika yapıyı yakından görebilirsiniz. Kim bilir, belki bir gün siz de bu muhteşem otelin misafiri olursunuz. Altıncı bölüm, Dubai Fountain. Su, ışık ve müzik gösterisi. Dubai'nin kalbinde yer alan bu muhteşem gösteri, her akşam binlerce ziyaretçiyi kendine çekiyor. Dubai Mall'un hemen önündeki Dubai Fountain, dünyanın en büyük dans eden fıskiye gösterisiyle ünlü. Bu devasa fıskiye, otuz dönümlük Burj Khalifa Gölü'nde yer alıyor ve iki yüz yetmiş beş metre uzunluğunda. Her akşam yapılan bu gösteride su, ışık ve müzik birleşerek harika bir atmosfer yaratıyor. Gösteri, klasik müzikten modern pop şarkılarına kadar geniş bir yelpazede müziklerle senkronize ediliyor. Farklı müziklere göre hareket eden fıskiyeler yüz kırk metreye kadar su fışkırtıyor. Bu, yaklaşık kırk beş katlı bir bina yüksekliğine eşdeğer. Fıskiyeler, altı bin altı yüz ışık ve yirmi beş renkli projektörle aydınlatılıyor. Bu gösteriyi izlemek için en iyi yerler, Dubai Mall'un önündeki teraslar veya çevresindeki restoranlar. Ayrıca Burj Khalifa'nın gözlem terasından da bu muhteşem manzarayı izleyebilirsiniz. Gösteri, her yarım saatte bir tekrarlanıyor ve her seferinde farklı bir müzikle izleyicilere unutulmaz anlar yaşatıyor.
Dubai sıcağında serinlemek isterseniz Jumeirah Beach'e gidin. Beyaz kumlu plajları, turkuaz denizi ve lüks otelleriyle Jumeirah Beach, Dubai'nin en popüler plajlarından. Burada denize girebilir, güneşlenebilir, su sporları yapabilir veya kumsalda yürüyüş yaparak keyif yapabilirsiniz. Dubai'nin tarihi bölgesi Dubai Creek, şehri ikiye bölen bir deniz kulağı. Burada geleneksel Arap tekneleri olan abralarla gezintiye çıkabilir, tarihi evleri ve çarşıları gezebilir veya bu nostaljik havanın tadını çıkarabilirsiniz. Dubai Creek, şehrin modern yüzünün ardındaki tarihi dokuyu keşfetmek için mükemmel bir yer. Dubai'de dünyayı dolaşmak ister misiniz? O zaman Global Village tam size göre. Farklı ülkelerin kültürlerini, yemeklerini ve ürünlerini tanıtan standların olduğu bu dev açık hava parkı, her yıl milyonlarca kişiyi ağırlıyor. Burada alışveriş yapabilir, farklı ülkelerin yemeklerini deneyebilir, kültürel gösterileri izleyebilir veya sadece eğlenebilirsiniz. Dubai Miracle Garden, yüz elli milyondan fazla çiçeğin kullanıldığı dünyanın en büyük çiçek bahçesi. Rengarenk çiçeklerle süslenmiş heykeller, desenler ve yapılarla dolu bu bahçe, görenleri büyülüyor. Her yıl farklı temalara bürünen Dubai Miracle Garden, fotoğraf çekmeyi sevenler için harika bir yer. Ve böylece Dubai'deki unutulmaz yolculuğumuzun sonuna geldik. Umarım bu video size Dubai'de gezilecek yerler konusunda fikir vermiştir. Gördüğünüz gibi Dubai sadece lüks ve modern yapılarla değil, aynı zamanda tarihi ve kültürel zenginlikleriyle de harika bir şehir. Eğer siz de bu eşsiz şehri keşfetmek istiyorsanız, daha fazla beklemeyin ve hemen bir Dubai bileti alın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.